Kardeşim ne ettin ya? Ya bütün servetini, bütün aylığını bunlara bıraktın ya. Ya bir ay boyunca ne yiyeceksin, ne içeceksin kardeşim?
Ya feda olsun Şaziment'ime. Bak gör, o istesin ben ona daha neler neler alacağım.
Ya biliyorum üzüleceksin ama sana bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Sen bence kendi kendine gelin güvey olursun da.
Ya ne biçim laflar onlar Kamil? Niye kendi kendime gelin güvey oluyormuşum ben acaba? Sözlendim oğlum ben, sözlendim. Aha bak bak yüzüğü de mi görmüyorsun ya?
Ya uşağım, bak gene de gidelim bir konuşalım. İki kere kapıdan çevirdiler da kıllanıyorum.
Ya Kamil sus ya. Benim de aklıma böyle kötü kötü düşünceler sokuşturup duruyorsun. Ben hep olumlu düşünürüm ve olumlu olur. Bak ben yıllarca Şaziment benim olacak dedim ve Şaziment benim oldu. Yani sen iste, kainat sana verir. Yani evrene sürekli böyle pozitif, olumlu düşünceler yollamak lazım. Sana da tavsiye ederim kardeşim.
Uşağım, üzüleceksin biliyorum ama.
Hı.
Şöyle arkana hafiften bir dön bak da.
Yine ne var ya?
Aman aman, tutuldu dilim, titriyor dizlerim. Şaziment, ah Şaziment, ben olaydım da başımı göğsüne, başımı göğsüne koyaydım. Şaziment ben olaydım da başımı göğsüne koyaydım. Ah Şaziment, aman.
Ne diyorsun?
Ya inanın onur duydum Şaziment Hanım. Yani sizin gibi güzel bir kadının benimle ilgilenmesi tabii ki çok güzel bir şey.
Ama
Ama ne?
yani bu çok çabuk olmadı mı?
Ne çabuk oldu be.
Yani aşık olduğunuzu düşünüyorsunuz ya.
Ne düşünmesi ya? Allah Allah, ben aslen şahsen bizzat emin olaraktan aşığım sana. I'm dying from my love Birol Bey, pardon.
<laughs> Ya Şaziment Hanım, daha beni tanımıyorsunuz bile. Benimle ilgili ne biliyorsunuz ki aşık olduğunuzu düşünüyorsunuz? Yanılıyor olmayasınız.
Birol Bey, sevgili Birol Bey. <laughs> Aslında siz benimle ilgili hiçbir şey bilmiyorsunuz. Çünkü ben sizden ilgili her şeyi aşırı derecede biliyorum.
Nasıl yani?
Şöyle, pardon. Ta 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 ta. A'dan Z'ye Birol veya Introduction to Birol 101'da diyebiliriz. Evet, bu sizden ilgili yaptığım Deep Insight projeyle ilgili son araştırma dosyası. Evet, evde de binlerce var. Arzu ederseniz onları da getiririm bir ara ama şimdilik bir buna isterseniz bir bakın. Buyurun. Açayım. Saygılar, sevgiler, kind regards. Her şey var burada sizle ilgili. Ha, diploma. Ha burada da üstte sörf yaparken, altta da kelebek yüzerken çok iyi. Ama benim en favorim burada. Kol kasınıza hastayım da. Ne? Ne be?
İyi araştırmışsınız.
Ne diyorsunuz?
Ne diyeyim?
Hadi de bir şeyler be.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.